Tekrar herkese merhabalar. Yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Cuma günü birçok şey atfedildi. Bu atıflardan biri altın fiyatlarının çökmesiyle alakalı ki ağırlıklı benim gördüğüm resim genelde her şey olabilirdi. Oysa her şeyin olmayacağının ispatı Vladimir Putin'deydi. Vladimir Putin'in Rus ekolünün, Rus kültürünün sosyolojik yapısı, Rusların kararlılığı ve Trump'ın yapmış olduğu mükemmel ve güzel açıklamaların yanında Putin'in yemeğe bile katılmaması, üstünden uçan savaş jetlerine sadece bakması, ardından ortalama iki saat işte kırk dakikalık görüşmenin hemen ardından yemeğe falan katılmayıp gitmesi, Kremlin'den yapılan açıklama, görüşme tamamlandı, Putin geri döndü. E, Trump bunu farklı algılattı. Nihayetinde yapmaya çalıştıkları belliydi. Fakat bilinmelidir ki bunlar geri adım atmayacak. Orta ölçekli bir masa devirmenin en güzel diplomatik yollarıyla söylenmesi. Tabii anlayana bu görüşmenin nasıl sonuçlanacağıyla alakalı ben yorumumu yaptım. Ons altın fiyatlarıyla ilgili Türkiye'de bir tek ben nettim. Ons altın fiyatları bu fiyatların aşağısında bir açılış yapmaz. Yukarı yönlü bir duruş sergiler dedim. Şu an itibariyle ons altında üç bin üç yüz kırk beş elli beş bant aralığında bir sıkışmışlıklar var. Kapanışta üç bin üç yüz otuz dörttü Cuma günkü kapanışta. Yani herhangi bir anlaşma olmadı. Anlaşma oldu diyen Trump'ın önünde zor bir süreç var. Şimdi aslında bakmamız gereken yer <clears throat> gene sosyolojik tarafta Atlanta Fed Başkanı Bostic'in Mississippi üstündeki yorumları, bakın farklı yerlerden bakın. Sosyoloji bilimini araştırın. İnsan hal ve davranışlarının nasıl organik bir yapı gibi sonunda saadete geldiğini, bu saadette sadece kaos olduğunu, altın fiyatlarının düzenli olarak yukarıya gideceğini, Fed'in çaresizliğini göreceksiniz. Jackson Hole toplantısına da değineceğim. Şimdi arkadaşlar Bostic Mississippi'ye bir ziyaret yaptı. İki gün boyunca gözlemlerini Geldi anlattı. Mississippi yanıyor başlığımın sebebi Atlanta Fed Başkanı Bostic'ti. Atlanta Fed Başkanı Bostic, tüketiciler tarifeler ile maliyetler karşısında eziliyor. Tarife dediğimiz ne? Arife tarif gerek yok da tarife dediğimiz aslında yüksek vergiler. Çünkü niye serbest piyasa ekonomisi? Bu tarifelere bağlı olarak, bu vergi yüküne bağlı olarak mal ve hizmet fiyatları yukarı gitti. Satıcılar bunu zarar yazmadı. O farkı üstüne koydu. Dünya kapitalist bir düzen işliyor. Bu kapitalizm içerisinde olan her zaman halklara oluyor. Mississippi yanıyor. Mississippi'de benim gördüğüm çok büyük bir alım gücü eksikliği ve yoksunluk hissi. Toplum mücbir kalmış olduğu mal ve hizmetleri alabilmek için bedel ödüyor. Fiyatlar yukarı gidiyor. Yüksek bir enflasyon geliyor. Altın da zaten yüksek enflasyonu sever. Yıllarca sizi aldattılar, kandırdılar. Enflasyonun yukarı gittiği ortamlarda herkese nakşettikleri sunum aslında herkesin yaşadığı şey. Aykırı düşünerek bu sistemin dışında durmak bireylerin kendi kararları, kendi tercihleridir. Aykırı bir şekilde bu kararlarda, bu tercihlerde sistem dışı olarak etkilenmeden yolumuza ben ve benim gibiler devam ediyor. Dolayısıyla Amerika'da ciddi bir durgunluk, ciddi bir fiyat artışı, stagflasyonist süreç bangır bangır gelirken çok büyük bir işsizlik ve derin durgunlukla ismi resmi olarak resesyon, resesyon olan olguyla Amerika'da sadece Mississippi'de değil her yerde yüksek fiyat artışları var. Trump'a gelince çaresizliği, Zelenski'ye bağladığı umut. Zelenski'nin arkasında Avrupa Birliği varmış. İşte onlarla beraber görüşmeye geleceklermiş. Buna bağlı olarak Zelenski'yi ikna edecekler. Ee, Avrupa liderleri Zelenski'nin arkasında görüşüyor. Putin'i ikna etmenin tek yolu tüm kazanımlarını kabul etmek, Ukrayna'ya NATO'yu kesinlikle sokmamak vesaire. Bakın olayın insani boyutları büyük bir dram. Ama ben ekonomiyi yorumluyorsam dramları kalbime gömüp yorumluyorum.
Olan masum insanları oluyor. O sosyal medyada Ukrayna-Rusya savaşında yaşanan şeyler o kadar acı ki anlatılacak gibi değil. Fakat bir durum tespitini durumlar gerçekleşmeden yapıp size olacakları sunuyorum. Elimi taşın altına koyuyorum. Dolayısıyla Putin'in geri adım atmayacağını bildiğim için altın fiyatlarının belirsizliklerle yukarı gideceği. Dolayısıyla Jackson Hole'a gelelim. Putin'in istediğini aldığı bir ortamda Trump'ın Zelenski'yi ikna etme çabalarının sonuçlarına göre ne olacak ve bu işin sonu nereye varacak? Bu savaş bitecek veya bitmeyecek ama her halükarda Rusya istediğini aldığı takdirde bu savaş bitti açıklaması yapılacak. Dolayısıyla emtia fiyatlarındaki yukarı yönlü hareketler aslında Amerikan borsalarının bize gösterdiği ışıkla da ilerliyor. Nasıl Amerikan borsalarıyla Putin'in kararı birbiriyle ilintili? Amerikan borsalarındaki volatillik had safhada, Amerikan borsaları aşırı derecede şişik. Her an tersi bir durum yaşanabilir. Dolayısıyla iki türlü ons altın yukarı gidecek. Anlaşmaya varılsa da varılmasa da birinde sert, varılmadığında yukarı gidecekken anlaşmaya varıldıysa Jackson Hole'daki Powell'ın konuşması. Şimdi Amerika'da ne var arkadaşlar? Amerika'da ciddi bir durgunluk var. Bu tarifelere bağlı hayat pahalılığı var. Mal ve hizmet fiyatları düzenli olarak yukarı gidiyor. Buna bağlı Trump'ın oy oranı düşüyor. Dolayısıyla Trump bu anlaşmalardan bir şekilde başarıyla çıkma umuduyla bir mücadele içerisine girdi. Bu girdiği mücadele içerisinde F E D'le olan sıkıntılı durumu da had safhada, çok ciddi oy kaybına bağlı olarak derin bir çaresizliğin içinden çıkma umuduyla son kozlarını oynuyor. Dolayısıyla aslında F E D başkanlarından Atlanta F E D Başkanı Bostic'in bir avukat olmadığını, F E D Başkanı'nın Jerome Powell'ın bir avukat olduğunu, F E D Başkanı'nın dilsel zekasıyla olayları toparladı. Atlanta F E D Başkanı'nın da aslında duygusal bir konuşma yaptığını, dolayısıyla bu işin sonunda yaşanacak şeyi yirmi iki çift sıfır Trump'la Putin'in yapacağı görüşmede ben açıklamasını, izahatını yaptım. Bostic'in yapmış olduğu açıklama Amerika'da yaşanan gerçeklerin ne kadar ağır olduğunun da izahı. Dolayısıyla bildiğimiz bir konu hakkında yorum yapıyoruz.
Bir kehanette bulunmuyoruz. İnandığımızdan ziyade inandığımız değerleri savunarak Amerika'da yaşanan üstü örtülen resesyonu yorumluyoruz. Her halükarda altın fiyatlarında yukarı yönlü hareketler bekliyoruz. İki önceki videomda piyasada derin şoklar olduğunda Putin-Trump görüşmesinde yaşanan, görüşme gerçekleşmeden yaşanan aşağı yönlü hareketlerin bir alım fırsatı olduğunu, çeyrek altınla ilgili bir örnek verdim. yedi bin T L'ye düştüğünde ben aldığımı ve bunun yukarısında hareketler beklediğimi, aşağı yönlü bir gelişme olursa altı bin dokuz yüz T L rakamını ben tevazur bile etmiyorum ama size psikolojik destek manasında o rakamlara yakın altı bin dokuz yüz, altı bin dokuz yüz elli bölgeleri harika alım fırsatları. Dolar T L kırk lira altmış kuruş, çeyrek altın altı bin dokuz yüz elli bölgeleri almak için muhteşem fırsat, muhteşem indirim günleri. Ağustos ayının ortalarına girdik. Artık Eylül'ü, Ekim'i, Kasım'ı var bu işlerin ve tüm dünyada dolar globaldeki bayrağı olan, kağıt üstünde bağımsız olan tüm dünya ülkelerine karşı değer kaybederken olduğu yerde sabit durmasına rağmen dolar sadece veyahut da şöyle söyleyelim, en çok Türkiye Cumhuriyeti'nde yukarı yönlü ataklar yapıyor. Kapalı çarşı fiyatlarında kırk bir T L'yi gördü, ardından baskı yedi kapanışın hemen öncesi. Şu anda da fizik piyasalarda tam kırk bir T L'den satılıyor. Dolayısıyla hiçbir şeyin sonsuza kadar gitmeyeceği, hiçbir şeyin sonsuza kadar yükselmeyeceği ve düşmeyeceği ve stabil kalmayacağı bir ortamda, doğanın, dünyanın dengesinin değiştiği bu ortamda dolar T L'de yukarı yönlü hareketler, doların globalde ekstrem değer kaybı, yani dolar endeksinin yüz, yüz on, yüz on beş bölgelerinde söylemiş olduğum pariteler şu anda bir sıfır iki Euro dolar karşısında, acaba dolar euro karşısında öne mi geçecek söylemleri varken bundan altı ay kadar önce de söylediğim yerdeyim. Bu neydi arkadaşlar? Euro dolara karşı değer kazanır. bir on yedi, bir on sekiz bölgelerinde çıpalanır. Dolar globalde değer kazanır. Fakat tüm dünyada Dolar endeksine bağlı olarak dolardaki değer kaybı tüm para birimleri karşısında gözlenir ve izlenirken biz içeride doların yükseldiğini göreceğiz kelimelerimi hatırlıyorsunuz. Dolayısıyla bu seviyelerde bir gram altın, bir çeyrek altın, bir yarım altın, bir tam altın, atalira, bilezik alın demek dışında imkanınız varsa herhangi bir Amerikan borsası hissesi yurt içi, yurt dışı yorumu yapamıyorum. Ben negatifim. Amerikan borsalarında bu resesyonun bu yüksek fiyatlarla şişkinliğin patlaması an ve zaman meselesi. Dolayısıyla ons altında en kötü senaryoda kademeli yukarı yönlü hareketler ve stabillik, aşağı yönlü sert hareketler oldu da geldi. altı bin dokuz yüz elli T L rakamı bir çeyrek altında muhteşem fırsatlar. Hatta yedi bin T L hemen altta da harika fırsatlar. Dolayısıyla Jackson Hole'da Powell'ın yapacağı konuşmaların, Trump-Putin görüşmelerinin her şeyin önüne geçen Atlanta Fed Başkanı Bostic'in sosyolojik gözlemleri artık benim masamda. Dolayısıyla arkadaşlar Amerika'da bu resesyon ve durgunluğun içinden çıkılmaz bir hal aldığı şu ortamda altın dışında ben güvenilir herhangi bir varlık görmüyorum. Dolayısıyla bu cuma günü yapılacak Jackson Hole konuşmalarından ziyade Eylül ayındaki Fed'in faiz indirimlerine odaklanmalıyız. Çünkü her halükarda Fed sıkı duruş ve faizlerde herhangi bir stabilite, indirim olmayacak kelimesini kullanamaz. Her halükarda Eylül ayında minimumda sıfır virgül yirmi beş, maksimumda sıfır virgül elli baz puanlık bir faiz indirimi, ardından tekrar bir faiz indirimiyle piyasaları canlandırmak. Fed'in beş kitabında iki tane senaryo var. İkisini uygulamak zorunda. Bunu en iyi Jerome Powell biliyor. Hem iş gücü piyasasını canlı tutmak ki o yerlerde, hem de enflasyonu düşürmek, bir fedakarlık yapmak zorundalarsa iş gücü piyasasını canlandırmak için yapacağı müdahalelere piyasa aç. Dolayısıyla Amerika'daki bu faiz indiriminden önce pozisyonunuzu alın ki bu benim kendi düşüncem, asla yatırım tavsiyesi değil. Gördüğümüz resim budur. Dolayısıyla altın fiyatları kademeli yukarı gidecek. Çeyrek altın üstünden de şöyle bir yorum yapalım. altı bin dokuz yüz elli T L rakamı, hatta yedi bin T L'nin altındaki tüm fiziki piyasalardaki çeyrek altın fiyatları Alım için harika fırsat. Beklentim o rakamların gelmeyeceği, kademeli yükselişlerin devam etme ihtimalinin kuvvetli olduğu. Cuma günü söylemiş olduğum yerdeyim. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Instagram adresime lütfen abone olun. Harici bu kanala da abone olun. Beraber yürüyelim. Görüşmek dileğiyle.